2013-2014 eğitim öğretim yılında faaliyete geçen okulumuz Manisa şehir merkezine 5 kilometre, Yenişehir Otogarı'na 1 kilometre uzaklıkta olup ulaşım sıkıntımız yoktur. Okulumuz 1500 metrekare hizmet binası ile 2500 metrekare bahçeye sahiptir. Sağlık eğitimi alanında hizmet vermektedir.
Sağlık sektörünün meslek elemanı olmak sadece alan bilgisi sahip olmak değil, aynı zamanda öz disipline de sahip olmaktır. Özel Merkez Anadolu Sağlık Meslek Lisesi öğrencisi olarak bu disiplinin merkezinde yer alıyorum.
ATT uygulama salonu, hemşirelik uygulama salonu, pratik olarak mesleki eğitimlerini birey kalitesiyle almakta, meslek elemanı olmanın yanında üniversiteye de hazırlanmaktadırlar.
Bir hemşire adayı olarak toplumsal ünvanıyla beyaz melekleriz. Saygı sevginin mutluluğunu, huzuru, özveriyi, insan ilişkilerini, insan değerini uzman eğitimcilerden aldığım istisna bir yerdeyim. Özel Merkez Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nin özel öğrencilerinden biriyim.
Fizik laboratuvarı, kimya laboratuvarı, biyoloji laboratuvarı, okuma salonu, kütüphane,
Okulumuzda öğrencilerin birer hemşire, hemşir ve acil tıp teknisyeni olarak mesleğe hazırlanmaları, okul içi ve okul dışı çevreye uyum sağlamaları amacıyla kurulan rehberlik hizmetleri servisimiz, bir kişi, bir birim ya da bir servis olmaktan çok okulun tamamında benimsediğimiz bir ilkedir. Temel amacımız kendini tanıyan, çevresine karşı duyarlı, uyum ve iletişim becerilerine sahip, sağlıklı, mutlu ve yaratıcı bireyler olarak yetişmelerine katkıda bulunmaktır.
resim dersliği, müzik dersliği ile 14 adet sınıf, Eğitim kişiye özel olup sınıflarımız 24 kişiliktir. 9. sınıf itibariyle eğitim veren okulumuzun eğitim ve öğretim süresi 4 yıldır. Öğrencilerimiz lise kültür derslerinin yanında alan derslerinde teorik ve uygulamalı olarak öğrenirler. Modern eğitim anlayışımızla ve taviz vermediğimiz eğitim disiplinimizle mesleğinin ilkelerini bilen, insan haklarına saygılı, sağlık personeli yetiştirmek en önemli gayemizdir. Mezun olduktan sonra isteğe bağlı olarak hem kamu kuruluşlarında veya özel sektörde çalışma imkanına hem de mesleklerini yaparken üniversitede okuma ayrıcalığına da sahiptirler.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlarınız performans ödevi olan öğrenilmiş çaresizlik ve motivasyon konusuyla ilgili sunumlarını yapacaklar.
Olayların kendi kontrolünde olmadığını, o konuda bir daha asla başarıya ulaşamayacağını düşünüp bir daha deneme cesaretini kaybetmesidir.
Evet arkadaşlar, bu durumu yaşıyor muyuz? Yaşadık mı daha önceden?
Evet.
Evet, hepimizin yaşamış olduğu bir şey. Ben matematik yapamam. Ben bunu başaramam. Asla hedefime ulaşamam. Bunu bolca yaşamış olduğumuz bir duygu.
Hayatta ya tozu dumanı yutarsın ya da tozu dumanı yutarsın.
Acil tıp teknisyenliği öğrencisiyim. Hayat kurtarmak, umut olmak özel bir görevdir. Bu nedenle özel ve özenli bir eğitim ister. Uygulama eğitimini kusursuz aldığım bir yerdeyim. Özel Merkez Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'ndeyim.
Özel Merkez Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nde hemşirelik öğrencisiyim. Sadece alan derslerimde değil, kültür derslerinden de kaliteli bir eğitim almaktayım. Üniversitede okumak artık benim için bir hayal değil.
Spor salonu, yemek salonu ve kantin bulunmaktadır.
2013-2014 eğitim öğretim yılında faaliyete başlayan okulumuz, altyapıda Manisa Birey Dershanesi'nin kalitesini ve imzasını taşımaktadır. 9 yıl önce Manisa'da eğitim hayatına hizmet vermeye başladık ve yolumuza Özel Manisa Merkez Anadolu Sağlık Meslek Lisesi olarak devam etmekteyiz. Ülkemizin en önemli sektörlerinden sağlık sektörüne sağlık personeli yetiştiren okulumuz, bu anlamda Manisa'nın yüzü olma yolunda Tüm gayretiyle uzman eğitim kadrosuyla soluksuz bir şekilde yoluna devam etmektedir. Eğitim kalitesi ve disiplin başlıca ilkemiz ve temel hedefimizdir.
Okulumuz, öğrencilerimizin uygulama eğitimlerini en iyi şekilde almaları için Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hastanesi, Manisa Merkez Efendi Devlet Hastanesi, Manisa Devlet Hastanesi ve Manisa Grand Medical Hastanesi ile protokol imzalamıştır. Ülkemizin her geçen yıl sağlık personeline duyduğu ihtiyaç artmaktadır. Günümüzde üniversite mezunları bile iş bulmakta güçlük çekerken sağlık sektöründe ise ihtiyaç sürekli artmaktadır. Her yıl kamu ve özel sektöre ait yeni hastaneler açılmakta, nitelikli iş gücü açığı oluşmaktadır. 2007 yılında Hemşirelik Kanunu'nda yapılan yasa değişikliği ile hemşirelerin 2 ve 4 yıllık ön lisans ve lisans mezunlarından olacağı hükme bağlanmıştı. Ancak hemşirelere duyulan ihtiyaç ve mevcut açık sebebiyle bu kanun yürürlüğü 5 yıl süreyle ertelenmişti. 2012 yılında ise 5 yıl daha uzatıldı. Bu uzatma süresinin sonunda meslek lisesi mezunlarının da hemşirelik yapamayacakları kesinleşmişti. Son olarak 2014 yılındaki yapılan yasa değişikliği ile hemşire yardımcısı, ebe yardımcısı ve sağlık bakım teknisyeni olmak üzere 3 yeni bölüm ortaya çıktı. Görev tanımı hemen hemen hemşirelik ile aynı olan bu bölümlerle meslek lisesi mezunu olanlara da tekrar çalışma ile yeni iş alanları açıldı. Güncel yasa ile sadece isim değişikliği yapılarak meslek lisesi mezunlarının kamu ve özel hastanelerde, sağlık ocaklarında ve kliniklerde görev alabilirler. Mezunlarımız ek puanları ile 2 yıllık ve 4 yıllık bölümlere yerleşebilirler. Ayrıca sınavsız geçiş haklarını kullanabilirler. Maddi imkanları geniş, manevi doyumu yüksek, geniş iş imkanı sağlayan, üniversite sınav telaşından uzak bir mesleğin temellerini birlikte atmaya sizleri bekliyoruz. Hem hayat kurtarın hem geleceğinizi.